Arkadaşlar cümleten hepiniz hoş geldiniz. Oğlum. Nerede pis pis pis? Hani pis pis? Hani oğlum pis pis? Kedilere tiki olan Sezar. Bella. Gel kızım. Bakın arkadaşlar Bella'ya. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Bella? Ne oldu? Ne oldu Sezar? Bella arkadaşlar benden çekiniyor. Kızım. Hani pis pis pis. Hani pis pis pis. Hani pis pis pis. Gel kızım. Hani pis pis pis. Arkadaşlar Sezar'dan çok çok büyük. Daha 7 aylık. Sezar 3 yaşında mı 4 yaşında mı? Bakın arkadaşlar Sezar'a bakın nasıl değişiniyor. Hayatımda gördüğüm en böyle değişenen köpek Sezar. Aferin Sezar. Aferin oğlum. Sezar'la Bella'yı arkadaşlar soruyorsunuz. Çiftlikte sürekli durduğum için onlara kendi evimize bakıyoruz. Onlar böyle mutlular. İnşallah Bella kızan dönemine geldiğinde Sezar'la eşleyeceğiz. Çünkü fazla büyük. Hani Sezar'ı geçti. Daha 7 aylık. Hanimiş Bella? Bakın arkadaşlar. Yani sal olarak da boy olarak da Sezar'ı geçti. Bella. Arkadaşlar Bella'nın rengi çok güzel. Sezar. Bakın şöyle kuyruğuna dokunduk mu arkadaşlar? Herhangi bir Ne oldu oğlum, ne oldu? Hemen direkt saldırıya geçiyor. Ne oldu sana? Yumuş. Yumu. Yumuş, yumuş. Nereye gidiyorsun sen? Burnunda yaralar vardı. Onlar iyileşti tabi ama iz kaldı. Bu arkadaşlar arka kısmından çok huylanıyor. Yani herhangi bir arka kısmına değdiğin zaman yani direkt hiç şey yapmaz. Bak. Ama böyle alın, şey yapın, hırlar ama bana kesinlikle ver patini. Çak, çak, çak. Çak oğlum. Sezar çak. Aferin, aferin. Aferin oğlum. Yumuş. Ama Yaman yüzünden arkadaşlar. Sezar'da bakın Bella gibi tüy yok. Gel buraya Bella. Arkadaşlar söylemek istediğim buydu. Bella, ne yaptın kızım? Ne yaptın sen? İnşallah arkadaşlar çiftlikte bunların güzelce yavrularını da besleyeceğiz. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Babuş. Ne oldu oğlum? Hı? Kulaklarında da yaralar vardı deprem zamanı arkadaşlar. Onların hepsi iyileşti. Değil mi oğlum? Ha? Yumuş. Yumuş. Dişlere bakın arkadaşlar, dişlere. Hı? Yumuş. Ne oldu sana? Ha? Bella. Gel oğlum. Gel. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Bunları size daha güzel bir ortamda videolarını çekeceğim, göstereceğim. Şu anlık sadece durumları iyi diye bir bilgilendirme videosu yapayım dedim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda.